İş ve Yaşam'dan merhaba. İş dünyasındaki son gelişmeler ve yenilik haberleriyle birlikteyiz. Bu haftada iletişimden yönetime, liderlikten başarıya çok özel konular seçtik. İş dünyasının buluşma noktası İş ve Yaşam başlıyor. Massey Ferguson ödüllü traktörlerini Konya'da düzenlenen tarım fuarında görücüye çıkardı. Dünya genelinde 140'tan fazla ülkede faaliyeti bulunan kuruluş 5 yeni modelini de lansmanını gerçekleştirdi.
Agriteknik Fuarı'nda yılın traktörü ve yılın makinesi ödülünü alan kuruluş, Konya Tarım Fuarı'nda düzenlediği basın toplantısıyla yeni ürünlerini tanıttı.
Yeni ürünlerinizi müşterilerinizle, potansiyel müşterilerinizle paylaşma imkanı var. Bayilerinize sunma imkanı var. O yönüyle bu fuar da bizim için önemliydi. Çünkü 5400 serisinden 5420, 30, 40, 50'yi sunduk. Ama bunun yanında 7600 serisi ki geçen sene yılın traktörü seçildi fuarda. Onu potansiyel müşterilerimizle paylaşma imkanı bulduk. Fuardan 2 gün önce de lansmanı yapıldı burada bir otelde potansiyel müşterilerimizle paylaşıldı. 7600 şöyle önemli, bir yılın traktörü seçilmiş olması, artı 180-240 beygir arasında 6400'ün üst segmentlerini tamamlama imkanı var. Artı Dyna VT ve yeni emisyonlu motoruyla bizim için çok önemli bir ürün.
Well, it is extremely important for two reasons.
Türkiye, Laverda için çok önemli. Avrupa'nın en büyük 5.
Turkey is today the fifth biggest market in Europe, and for us it is extremely important to be a leader in this market.
pazarı. Türkiye'de 1400'ün üzerinde makinemiz var. Burada kullanıcılara doğru hizmet vermemiz gerek. Biz Türkiye için doğru ürünlerimizin olduğuna inanıyoruz.
Secondly, in Turkey, Laverda has a huge history.
Her tarafı elektronik olan ürünler değil, yeteri kadar teknolojik olan ürünler Türkiye için önemli.
More than 1,200 customers today have Laverda combines and go back to them their own machines, the machines that they already own.
Amacımız markamızı tekrar eski, güçlü konumuna getirmek.
Tarım makineleri alanında dünyanın en önemli üreticileri arasında yer alan kuruluş, sektörde yarım asrı geride bıraktı. Şirketin dünya genelinde 140 ülkede faaliyeti mevcut.
Massey Ferguson Türkiye'de çok eski. 50 yılın üzerinde bir süredir faaliyet gösteriyor. Ama maalesef 2008 yılında yaşadığı, özellikle distribütör şirketin yaşadığı sıkıntılar nedeniyle marka da sıkıntıya girdi. Ama markanın daha fazla zarar görmesine engel olmak maksadıyla AGCO kendi şirketini kurdu burada.
2008 Temmuz ayında ve Temmuz ayından bu yana da yeni bayilik yapılanması ve yeni ürünlerle tekrar Massey Ferguson'u hak ettiği yeni eski gücüne getirmeye çalışıyoruz. Ve yeni ürünlerimizle de teşkilatımızın bunu tekrar eski konumuna getireceğine inanıyoruz. Mevcut ürün gamımız aslında 3 noktadan besleniyor. Bunlardan üst grup 5400, 6400, 7600 Fransa'dan geliyor. 3600 grubu İtalya'dan geliyor. 200 ve 2600 grubu ise Manisa'daki fabrikamızdan geliyor. Manisa'da işbirliği içinde olduğumuz stratejik ortağımız TAFE'nin bir fabrikası var. Oradan geliyor. Ama önümüzdeki yıllar içerisinde düşündüğümüz yeni ürün gamı var. O ürün gamında Türkiye çok önemli stratejik bir rol oynayacak ve üretim merkezi de burada olacak yine. Dünyada 140 ülkede AGCO değişik markalarla ürünlerini satıyor. Her kıtada var. Özellikle son yıllarda Afrika'ya da çok özel bir önem gösteriyor ve önümüzdeki yıllarda Afrika ile ilgili çok önemli gelişmeler de olacak.
Sektöre dönük yatırımlarını devam ettiren kuruluş, yeni ürünlerle çalışmalarını sürdürmeyi planlıyor.
Bütün bayilerimiz sektörde ilk defa oluyor bu 3S, yani satış, servis ve parçadan sorumlu. Bu yapıyı güçlendirmeye çalışıyoruz öncelikle. Önümüzdeki dönemde üzerine yoğunlaşacağımız konu. İkinci konumuz ürün gamının tamamlanması. İstanbul'da sadece Türkiye değil, Orta Doğu ve Afrika'ya hizmet verecek büyük bir depomuz açılıyor. Mevcut parça sayımızdan en az 3 misli daha fazla parça Türkiye'de bulundurulacak. Türkiye bir dağıtım merkezi haline gelecek.
Farklı sektörlerde yatırımı bulunan Fatinoğlu Holding İtalya'da operasyon merkezi kurdu. 78 ülkeye ihracat gerçekleştiren kuruluş boru sektöründeki yatırımlarını sürdürüyor.
Türkiye'de banyo grubunda pek çok ilki gerçekleştiren ve dünyanın önde gelen küvet üreticilerinden Fatinoğlu Holding, yaklaşık 100 milyon dolarlık yatırımla PVC ve PPRC boru üretimine başladı.
İstanbul Beylikdüzü'nde boru sektöründe 3 ayrı tesis yatırımı gerçekleştiren holding, üretimi Anadolu'ya da yayma vizyonu doğrultusunda Elazığ'a da tesis kurdu.
Sanica grubu olarak son dönemdeki en son yapmış olduğumuz 3 ayrı ana hamle var. Birincisi yurt dışından firma satın alma. İkincisi yurt dışındaki fabrika açarak, depo yeri açarak yurt dışına açılım ve Anadolu'da yeni bir tesis kurmak olarak 3 ana hamlemiz mevcut 2012 yılına girerken. Amerika'nın en büyük 5 mini havuz üreticisinden birisi olan Lyocera Bay'ın ekonomik bir yeni yapmış olduğu yatırımlardan sonra bir ekonomik kriz içinde olduğu haberi gelince biz buna müdahil olduk ve satın aldık. Tesisin tamamını İstanbul Beylikdüzü'ndeki fabrikalarımızdan bulunduğu bölgeye yeni bir bina daha yaparak buraya taşıdık.
Kuruluş Avrupa pazarından gelen taleplere daha hızlı cevap vermek amacıyla Macaristan'ın ardından İtalya'ya da operasyon merkezi kurdu.
Macaristan'dayken biz kendi ürün gruplarımızı pazarlaması stratejisi varken burada formatı değiştirerek İtalyan dizaynı, İtalyan estetiği ve İtalyan ürün tarzına geçmesi için buranın işin başındaki kadro uluslararası pazarda son derece tanınan, bilinen bir kadroyu transfer ettik. Yurt dışından tesis almak, yurt dışına bir depo ve model yatırımının dışında, üçüncüsü de kendi ülkemize üretim yatırımı. Bu da Elazığ'a yaptık. 2011'in 4. ayında başladığımızda ve bir inşaat ve makine parkını kurması açısından dünya uluslararası alanda çok büyük ses getirdi. Çünkü 4. ayda başlayan yatırımımız 8. ayda hem fabrika binalarımız hem makine parkları hepsi bitti ve mal üretime girdi ve TSE belgesi alındı.
Şirket kırılmaz boru üretiminden sonra ses geçirmeyen boru üretimine de başladı.
Elazığ fabrikamızda korige yatırımlarımız devam ediyor. Korige'de 1 metreye kadar olan tüm altyapı borularını üretmeye başladık. Aynı zamanda P80 ve P100 dediğimiz temiz su hatlarından da ilgili makinalarımız şu anda kurulum aşamasında. Bir ay içerisinde onlar da seri üretime geçecek. İstanbul fabrikalarımızda ürettiğimiz üst yapı borularında da bu sene yeni olarak Silenzio markasından ürettiğimiz sessiz PVC ve PP borular oluşmakta ürün yelpazemizde. Aynı zamanda Türkiye'de ilk defa PEX Alpex boru üretimine başladık. PEX Alpex'in tabii Türkiye'de çok büyük bir pazarı yok. Çok bilinen bir boru türü değil ama tüm dünyanın kullandığı, özellikle Avrupa'da büyük ihracat imkanı yakaladığımız bir ürünümüz.
Üst yapı borularında da kırılmaz boru olarak tabir ettiğimiz atık su borularında fire olmamasından dolayı kullanıcı açısından son derece ekonomik olmakta. Aynı zamanda kuka vurulduğu zaman dağılmaması, daha sonraki aşamalarda da tüketicinin işine yaramakta. En önemlisi tabii satarken de depolarında ürünlerin kırılmaması, fire oranlarını çok düşürmekte ve kar marjlarını geriye düşürmemesine fayda sağlamakta.
Ekonomilerin yeni kalkınma gücü olarak nitelenen yazılım sektöründe Türkiye özel sektör şirketlerinin yakaladığı başarı ivmesiyle yazılım liginde dünya ölçeğinde boy göstermeye başladı.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bilişim ve ekonomi ağırlıklı sektörlerin yeni süreçte de ön planda olması bekleniyor. Sektörün farklı alanlarında hizmet veren Bimsel Çözüm Genel Müdürü Zekeriya Aksoy'a sektörün gelecek vizyonunu soruyoruz.
Türkiye bilişim sektöründe uzun zamandır bayağı çaba sarf etmekte. 1980'lerde ve öncesinde başlayan süreç bugün belli bir noktaya gelmiştir. Devletin desteğiyle ve tercihiyle çok iyi bir noktaya gelindi. Çok büyük destekler verildi ve bugün dünyada ERP yazılımı olarak gerçekten büyük pazara hükmeder hale geldi ve Türkiye'de bu konuda çok büyük bir kaynak transferi yapılır duruma geldi.
Sektöre dönük yatırımlarını devam ettiren şirket yeni dönemde de büyüme trendini sürdürmeyi planlıyor.
Kaynak altyapısı var fakat sermaye olmadığı için ancak kendi gücümüzle yapabileceğimiz niş ürünlere girmek durumunda kaldık. Bu seçtiğimiz niş ürünlerin katma değeri yaratacak, sanayide büyük ölçüde Avrupa ile rekabet edebilecek, teknolojik fayda sağlayabilecek, katma değer yaratabilecek ürünler belirledik. Bu belirlediğimiz ürünlerin hedefini dünyada en iyi ürün olma noktasında bir hedef koyduk. Ve bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de dünyadaki rakiplerine göre en iyi konumdadır. Müşteri potansiyeli olarak biz Türkiye'nin ilk bindeki 400 büyük sanayi şirketiyle çalışıyoruz.
Kuruluş, şirketlerin performanslarını iyileştirmeye yönelik entegre yönetim sistemi, iş akışı, performans, bakım yönetim ve dokümantasyon yönetim sistemi üzerinde çalışmalarını sürdürüyor.
Ürünlerimiz daha ziyade sanayi ve hizmet sektörüne yönelik ürünler geliştiriyoruz. Buralarda katma değer yaratabilecek fabrikaların üretimlerindeki makine, ekipman ve buralardaki kayıpları, arızaları, periyodik bakımlarını, üretimin kaliteli olabilmesi için gerekli olan bütün sistematiği ve otomasyonu kurmak üzerine yazılımlarımız var. Tüm asset management'ı yönetecek bakım yönetim sistemi, varlık yönetim sistemi ürünlerimiz var.
Aksoy, ürettikleri yazılımlarla şirketlere katma değer sağladıklarının altını çiziyor.
Siz planlı bakımlarınızı yaparsanız ve bu üretimle ilgili makinalarınız eğer düzgün çalışırsa sizin siparişleriniz yetişir, ürünleriniz kaliteli olur. O açıdan mutlaka bunların tam olarak takip edilecek bir otomasyon sistemi olması lazım. O açıdan bakım yönetim sistemi, varlık yönetim sistemi buradaki kayıpları, kaçakları takip eder ve bunların olmamasını sağlar.
İhracat çalışmalarına hız veren kuruluş, uluslararası pazarda söz sahibi olma hedefiyle çalışmalarını devam ettiriyor.
Bizim yurt dışında Brezilya'dan Amerika'ya kadar diğer işte Azerbaycan, Gürcistan gibi ülkelerde de yazılım ihraç ettik. Fakat bunun tüm ülkelere yapma gibi bir düşüncemiz var. Bu mecburen yapmak zorundayız. Çünkü artık bunu yapabilenler kalacak, yapamayanlar gidecektir. Yani dünyadaki globalleşen, tröstleşen dünyada ya var olacaksın ya yok olacaksın.
Şahtar sektördeki 10. yılını Kuşadası'nda gerçekleştirdiği organizasyonla kutladı. Sektöre dönük çeşitli bilgi paylaşımlarının da gerçekleştiği organizasyon yurt içi ve yurt dışından yoğun bir katılıma sahne oldu.
Geride kalan 10 yılın değerlendirildiği toplantıya yurt içi ve yurt dışından akademisyenler, üretici ve bayiler yanında çok sayıda ziraat mühendisi katıldı. Sektöre dönük çeşitli bilgi paylaşımlarının da gerçekleştiği organizasyona Murat Kekilli şarkılarıyla eşlik etti.
Bu akşamı beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde, gözlerin beni tutamaz. Bir şiir yazarım, bir türkü söylerim.
Florex'in 10. yıl toplantısı 3 Mart 2012 yılında gerçekleştirildi. 10 yıldan beri Türkiye'de ilk başlangıçta az bir miktarla satışına ve kısıtlı imkanlarla tanıtımına başladığımız ürünümüz bugün 10. yılında görkemli bir toplantıyla yurt dışından, yurt içinden akademisyenler, meslektaşlarımız, ziraat mühendisleri, büyük üreticiler bir araya geldik ve 10 yılın değerlendirmesi yapıldı. 10 yıl içerisinde yapılan denemeler, çalışmalar, alınan sonuçlar, elde edilen kaliteli ürün ve verim artışı değerlendirildi. Sonuçta 10 yılda önemli bir yol kat ettiğimiz, yani 10. yıl marşındaki gibi 10 yılda önemli bir yol kat ettiğimizi bugün perçinlemiş olduk. Toplantımıza hem hemşerim hem dostum, Türkiye'nin tanıdığı, sevdiği sanatçımız Sayın Murat Kekilli, teşekkür ederiz kendisine buradan. Toplantımızı onurlandırdı. Misafirlerimizi bilimsel seminerimizin akabinde eğlendirdi. O açıdan da kendisine hasreten teşekkür ediyoruz.
Dünya Antep fıstığı üretiminin %50'sini tek başına gerçekleştiren İran, organizasyonda Tebriz Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Ziraat Fakültesi Dekanı ile yer aldı.
Bu yılki sunumumuzda Flora X'in akademik 2-3 yıldan beri yapılan akademik çalışmaların sonuçları değerlendirildi. Antep fıstığı üzerinde çalışmanın bir kısmı Antep fıstığı üzerinde 2006 ve 2008 yıllarında yapılan yüksek lisans çalışmaları vardı. Onların sonuçları meslektaşlarımıza anlatıldı. İran'dan Tebriz Üniversitesi Rektör Yardımcısıyla Ziraat Fakültesi Dekanı misafirimizdi. Misafirlerimiz bu toplantıya özellikle gelmek istediler. Sonuçlar dikkatlerini çektiği için Bunu semineri sunumu akademik olarak dinlemek arzusunda oldukları için, duydukları için kendileri bize ulaştılar. Biz bu toplantıya gelmek istiyoruz. Müsait misiniz, bizi davet eder misiniz dediler. Antep fıstığı üretiminin %50'si İran'da. İran'da Antep fıstığı 3. veya 4. ihraç maddesi. Türkiye'deki yapılan çalışmalarda İran'daki Antep fıstığı yetiştiriciliğindeki yaşanan sorunlara çözüm olabilecek bulguları gördükleri için literatür taradıklarında bunu yerinde dinleyip öğrenip bu uygulamaları İran'da yapabilme yollarına yakinen elde edebilmek için Türkiye'ye geldiler. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesinden iki tane değerli hocamız yapmış oldukları çalışmayı sunumda anlattılar. 2 yıldan beri yürütülen çalışma Ege bölgesinde yaygın olarak yetiştirilen sanayi domatesi yetiştiriciliğinde Ege ve Marmara başta olduğu için domates tercih edildi ve seçildi çalışma ürünü olarak. Sadece domateste değil, diğer ürünlerde de zamanı ve dozunda farklılıklar olmakla beraber sonuçlar paralellik göstermekte. Yani benzer sonuçlar alınıyor. Yapılan çalışmada kıyaslayarak kullanılan diğer preparatlarla karşılaştırıldığında Florex kullanan yerlerde %20-25 arasında verim artışı, bir aynı oran kadar da kuru madde miktarı, yani domateste Brix dediğimiz organik madde miktarındaki artışı sağladığı tespit ediliyor. Bu akademik kurul tarafından değerlendirerek bilimsel yayın olarak da literatürlere giriyor. Bu çalışmayı anlattılar. Pamukta yapılan çalışma var. Orada da ilginç ve sevindirici sonuçlar var. Gerek lif kalitesine, pamukta lif kalitesine, işte tarak dökümüne, dekara verime yaklaşık ilk bilimsel çalışmalarda istatistik verilere göre yaklaşık %25-30 arasında bir totalde çiftçiye gelir sağlayacak bir artış var. Bu tonaj olarak artış var ve randıman olarak artış sağlıyor. Bunlara ortalama baktığınız zaman dekara %20-30 arasında bir ilk bulgulara göre artış var.
Tarımsal verim artışında ürün kadar ziraat mühendisinin de önemli bir faktör olduğu vizyonuyla hareket eden Şahtar, çiftçilere dönük yoğun bir bilinçlendirme çalışması başlattı. Ekilen ve dikilen tüm bitkilerde kullanılabilen ürün önemli oranda verim artışı sağlıyor.
Biz şu ana kadar Türkiye'de tarımı yapılan bütün ürünlerde kullandırdık. Meyve ağaçlarında, sebzede, endüstri bitkilerinde, buğdayda, arpada, mısırda, pamuk, narenciye. Narenciye deyince açıyorsunuz portakal, mandalin, limon, greyfurt, kayısıda, şeftalide, yani sert çekirdeklerde, elmada, armutta, yumuşak çekirdekli meyvelerde, üzümde, çekirdekli üzümde, çekirdeksiz üzümde, sofralık üzümde, kurutmalık üzümde, şaraplık üzümde kullandırdık. Şeker pancarında, Türkiye'nin önemli bir endüstri bitkisidir. Şeker pancarında kullandırdık. Hem polar değerinin artırılması hem dekara verim açısından muazzam sonuçlar aldık. Gerek şeker oranı artırılması ki şeker pancarıyla ilgili Türkiye'de Konya Şeker Fabrikası'nın bir Ar-Ge'si Florex'in şeker pancarındaki kullanımı ve elde edilen sonuçlarla ilgili bir çalışma yaptı. Polar değerini diğer karşılaştırmalı kullandığı ürünlere göre %10 ila 20 arasında bir polar değeri artışı var. Yaklaşık gene %20 civarında bir verim artışı tespit edildi.
10 yıl içinde ciddi bir büyüme ivmesi yakalayan şirket, Türkiye genelinde bulunan bölge distribütörleri aracılığıyla hizmet veriyor.
10 yıl önce Türkiye'ye getirdiğimizde yeni bir ürün ve Türkiye bir ekonomik krizden çıkmış. Sadece ürünün yeniliğiyle değil, bir de ülkenin ekonomik yapısıyla alakalı yeni bir krizden çıkmış. İnsanlara sonuç aldırmaya çalışıyoruz, anlatıyoruz ve ben ilk yıl 2000 litre civarında bir Florex'i bir yıl içerisinde zorla tanıtarak, denemeler yaptırarak sattık. Ondan sonra her yıl bu katlayarak gitti, katlayarak gitti. 10 yılda, 10. yıl marşındaki gibi 10 yılda 100 katına çıktık. Yani 2000 litreden 200 bin litreye çıktık. Şahtar Tarım olarak biz Florex'in Türkiye ana distribütörüyüz. Sadece Türkiye değil, komşu ülkelerimizin de ihtiyaçları bizim üzerimizden karşılanıyor. Direkt Türkiye, Suriye, İran, Irak, Azerbaycan, Gürcistan, bu ülkelere Türkiye üzerinden gidiyor. Türkiye'deki organizasyonumuz ise tarımsal potansiyeli olan bölgelerde bizim bölge distribütörlerimiz var. Bölge distribütörlerine biz tevdi ediyoruz. Onlar bölgeye dağıtıyorlar. Bölge distribütörlerimizin hepsi ziraat mühendisi. Biz ilke olarak ziraat mühendisi olmasını tercih ediyoruz ve ziraat mühendisleri baş bayilerimiz. Zirai ilaç bayileri de ziraat mühendisi olanlar.
Öncelikli hedefini çiftçilerin eğitimi ve bilinçlendirilmesi olarak açıklayan Genel Müdür Mehmet Arslan, başarının daha sonra kendiliğinden geleceğine inanıyor.
Gelecekle ilgili en büyük hedefimiz kendi kişisel olarak yapmış olduğumuz çalışmanın büyümesi, yatırımımızın artması falan filan, bunlar tabii ki hedefler arasında var ama birinci hedef bunları gerçekleştirmemiz için Türk çiftçisinin daha güçlü olması, daha kazançlı olması, daha rentable bir üretim yapması, daha bilinçli olması. Bunlar olduğu zaman biz bireysel olarak münferit hedeflerimize ulaşma şansını yakalarız. Hastanın olmadığı yerde doktora ne gerek var? Çiftçinin olmadığı yerde ziraat mühendisine gerek var. Dolayısıyla önce hedefimiz Türk çiftçisinin gelişmiş ülkelerdeki çiftçiler gelir düzeyine ulaştırmak, bilgi düzeyine ulaştırmak, kaliteli ürün yapabilme bilincine kavuşturmak. Bunları sağladığımız zaman biz zaten başarı ondan sonra gelir. Biz burada her zaman çiftçimize bir sefer aldanabilir. İnsanlar bir sefer karşı tarafa inanmış olabilir ama aynı yanlışı ikinci kez gelip anlatan kişi ikinci kez tekrar inanıyorsa aldatanın değil, aldananın da suçu var. Aldananın aldanmaması için biz bilinçlenmeyi artırmaya çalışıyoruz. Bu toplantılarımızı onun için yapıyoruz. Bu önemli bir misyon. Yani Türkiye'de bu kadar meslektaşımızı ve üreticiyi bir araya toplayıp bu arkadaşlarımızın bu konularla akademik çalışmalar aktararak iyi ile kötüyü, doğru sonuçla yanlış sonucu daha iyi analiz etmelerini sağlamak. Şimdi buraya gelen 500 tane arkadaşımız Anadolu'ya gittiği zaman her biri o yıl içerisinde belki 500 tane çiftçiyle irtibat kuracak. Dolayısıyla biz burada 500 kişiye değil, bu yıl içerisinde 500 çarpı 500 kişiyle çalışmış olduk. Bu kadar kişiye bu akademik sonuçları, bu bilinçlenmeyi aktarmış olduk.
İş dünyasının buluşma noktası İş ve Yaşam kısa bir aradan sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.